Merhaba arkadaşlar, bugün güneş ve ay tutulmaları konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Asım arkadaşımız var. Hoş geldin Asım.
Hoş bulduk hocam.
Önce güneş tutulmasından bahsedelim. Oradan başlayalım. Şimdi şeklimizi inceleyelim. Sol tarafta güneş var, değil mi?
Evet.
Güneş. Ortada ne var?
Ay.
Ay ve sağ tarafta dünya.
Dünya.
Şimdi güneşten çıkan ışınlar doğrusal yayılır. Ay'a çarpıyor, değil mi?
Evet.
Ayın gölgesi şurada yaşayan insanların üzerine düşüyor. Bu olay gündüz mü oluyor, gece mi oluyor?
Güneş tutulması. Gündüz.
Gündüz oluyor güneş tutulması ve gündüz vakti buradaki insanlar, burası karanlıkta kalıyor değil mi? Geçici bir süre.
Evet.
Hava sıcaklığı birden düşüyor. Ay güneş ile dünyanın arasına girer güneş tutulmasında. Güneş ışınları dünyaya erişemez. Evet, gölgede kalır. Yeryüzüne ayın gölgesi düşer. Güneş, dünya ve ay aynı hizadadır. Bak şöyle aynı düzlemde değil mi? Aynı hizada. Peki bunun şifresi neydi Asım?
Günaydın.
Evet. Gün, ay, dın. Gün, güneş, ay bildiğimiz ay, dın da baş harfi de dünya.
Dünya.
Ayın hangi evresinde olur bu?
Yeni ay.
Evet, çok güzel. Yeni ay evresinde ayın olan bir olaydır. Güneş tutulması dünyadan bu şekilde. Burada %100 kapanmış değil mi?
Evet.
Güneş ay tarafından. Güneş tutulması her ay gerçekleşen bir olay değildir.
Değil.
Şimdi burada tutulma tarihi mesela 2018'de var. 15 Şubat. Kuzey Amerika'da görülmüş.
Görünüyor.
13 Temmuz'da olmuş. Değil mi?
Evet.
Aynı yıl içerisinde. Güney Avustralya'da, yani Güney Yarımküre'de görülmüş. 2018 11 Ağustos'ta olmuş dünyada. Kuzey Avrupa'da görülmüş. Yani 2018'de 3 kez olmuş ve dünyanın farklı yerlerinde görülmüş.
3 tane görülmüş.
2019'da öyle, 2020'de öyle değil mi? Hatta 2022'de Türkiye'de %50 tutulma olarak görülecek Ekim ayında. Güneş tutulması esnasında ay yeni ay evresi dedik. Şimdi gelelim ay tutulmasına. Bu sefer de dünya güneş ile ayın arasına girer.
Evet.
Güneş ışınları dünyanın çevresini dolanamadığı için ay karanlıkta, yani dünyanın gölgesinde kalır.
Karanlıkta. Gölgesinde.
Karanlıkta kalır. Güneş, dünya ve ay aynı hizadadır. Buradaki şifremiz neydi ay tutulmasında?
Aydın gün.
Evet. Aydın gün diyorduk. Burada ay, ortada dünya ve güneş.
Güneş.
Bu şekilde olay gündüz mü oluyor, gece mi?
Gece.
Evet, gece oluyor. Ayın hangi evresinde oluyor?
Dolunay.
Evet, ayın dolunay evresinde oluyor. Ay tutulmasının dünyadan görüntüsü verilmiş, kızıl değil mi?
Görüntüsü.
Buna kanlı ay tutulması deniyor. Ay tutulması her ay gerçekleşen bir olay değildir.
Değil.
Ay tutulması güneş tutulmasından daha sık olur.
Daha sık gerçekleşir.
Mesela bu denemelerde çıkar.
Çıkar.
Ay tutulması esnasında ay dolunay evresindedir diyoruz. Şimdi burada ikisinin arasındaki benzerlikler ve farklar verilmiş.
Farklılıklar.
Güneş tutulması, güneş, ay, dünya. Ay tutulması, güneş, dünya ve ay.
A.
Güneş tutulmasında ay güneşe daha yakındır. Bak bu da güzel. Ay güneşe şu mesafe değil mi?
Evet.
Yakın. Ay tutulmasında bu sefer dünya güneşe daha yakındır.
Daha yakın.
Burada bak dünya böyle olduğunu düşünelim. Ayın gölgesi dünyaya düşer ve dünya karanlıkta kalır güneş tutulmasında.
Düşer.
Ay tutulmasında dünyanın gölgesi ayı karanlıkta bırakır değil mi? Bak arkada kalmış.
Evet.
Güneş tutulmasında bir gölge olayıdır. Ay tutulması da bir gölge olayıdır. Demek ki bu benzerliktir. Değil mi? Ortak özelliktir. Bu önemli. Işık doğrular boyunca yayıldığını gösteren doğu olayıdır güneş tutulması. Ay tutulması da yine aynı şekilde. Bak bu da yine ortak değil mi?
Ortak.
Benzerdir. Güneş tutulması belirli sürelerde tekrar eder. Ay tutulması da belirli sürelerde tekrar eder.
Bu da ortak.
Bu da ortaktır. Bir tane daha var ortak olan. Hatırlayacak mısın Asım?
Aynı doğrultudalar.
Bravo. İkisi de değil mi? Ay tutulması, güneş tutulması aynı doğrultuda. Ve bir tane sorumuz var. Bu soruda arkadaşlara ödev olsun. Cevapları yoruma yazarlarsa değerlendirelim. Başarılar diliyoruz.